Uçaklar, gemiler, şunlar bunlar.
Şahin.
Bir de- deniz deniz kartalı gibi bir şey bu.
Arkadaşlar burada kartal var. Deniz kartalı sanırım.
Bak. Bu onu bekliyor zaten. Bak o çocuğun eline bir tırnak atarsa.
Arkadaşlar az önceki Mısır akbabasıymış bu kartal aslında.
Hmm.
Baksana arkadaşlar nasıl?
Kardeşim benim.
Beşiktaş'ın sembolü.
Ama nasıl bakıyor?
Kemal bir anda çıkar ha.
Seni var ya kırk bir kırk etse var ya o <laughs> altıma sıçarım.
<laughs>
Vahşi ise vahşidir Kemal ya.
Vahşi. Ne?
Arkadaşlar burada
Patagonia Maraşı, Mara, Maraşıymış. Marası. Patagonia marası. Ya bir çeşit, bir çeşit tavşan.
Patagonya mağarası. Ama tavşan türü arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki de değişik bir tavşan.
Oğlum orada bir
Arkadaşlar bu, bunlar yine domuzuymuş. Sıradakiler de yine domuzu ama bu suydakiler büyük. Arkadaşlar karşınızda kızıl yana, yanaklı su kaplumbağası arkadaşlar.
Mira güzel ama içine atacağım.
Çok iyi. Kaplumbağalar. Karşınızda, arkadaşlar karşınızda köpek balığı sıra çalı çalı köpek balığı. Arkadaşlar büyüklüğe bak. Arkadaşlar tim, timsah argıtası, hani timsah balığı ve kırmızı kuyruklu kedi balığı. Kedi balığı bu. Arkadaşlar karşınızda timsah balığı. Japon balığı. Arkadaşlar karşınızda pirana. Pirana yine. Kolonistili balığı, öyle şey balığı. Arkadaşlar, arkadaşlar Yunus balığı sanırım, Yunus dilli balığı. Arkadaşlar palyaço bıçak balığı. Asyonluk Oscar balığı. Arkadaşlar bu bilmediğim bir böyle dev gurami. Ağustos balığı.